Cemil Meriç'in yabancılaşmasının iki unsuru var. Birisi Hatay arka planı. Hatay'da Arap, Fransız ve bizim kültür dünyamızın dışında 1938'e kadar başka bir dünyanın içinde yaşadı. Bu onu çok farklı noktalara götürdü. İkincisi, Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'de dilin değiştiğini fark etti. Bakın bu çok önemli bir fark.
Hazreti Mevlana'nın teşbihiyle söylersek, yani bir eliyle ilmi toplar, öbür eliyle dağıtırdı. Hiçbir şey kendisinde hapis olmazdı.
Cemil Meriç öncü olması sebebiyle yalnızdır. Toplumun anlamaması veya algılayamamasının sebebi de Cumhuriyet gibi bir yeniden inşa sürecinin güçlü, ağır ve zorlu ideolojik pratik uygulamalarından dolayıdır.
Hocalar açısından Tarih onu takip etmektedir. Çünkü Emre Kongar'ın babası İhsan Kongar felsefe hocasıdır. Nurullah Ataç edebiyat öğretmenidir.
Batı'dan başlamış, doğuya yönelmiş ancak İslam ve Osmanlı medeniyetinin bir çözüm olabileceğini söylemiştir. Kendisinden utanmamış, bize Osmanlı perspektifini önermiş, gerçek bir Osmanlı kafası ve aydınıdır.
Cemil Meriç bu arayışları içerisinde bu Osmanlı kimliğinin bizi buluşturacak en evrensel tanım olduğunu şey yaptı ve Türk kavramının da aslında Osmanlı kavramının bir tercümesi olduğunu, bir uzantısı olduğunu düşündü.
Mesela Batılıların da dünyanın ilk sosyologu kabul ettikleri İbn Haldun üzerinde çalışmalar yaparak İslam düşüncesinin zirvelerine de dönmemiz gerektiğini bizlere göstermiştir. Kütüphanesine girdiği zaman dış dünyadan beklediği ilgiyi, saygıyı alamamış olmanın getirmiş olduğu iyi bir ağrı unutur ve kendi cennetini kütüphanesinde kurardı.
Cemil Meriç, Rumeli bir ailenin çocuğu, Dimetoka müftüsünün torununun torunu. Hatta yani acaba zaman zaman düşünürüm, Sokrates'e de benzer babam. Yani Yunanistan topraklarında böyle bir kemik yapısı mı var acaba diye düşünürüm. Müftü ailesinin çocuğu, yani ecdadı itibariyle de okur yazar bir ailenin, hatta bir yerde toplumun yönlendiricisi makamında bulunan bir ailenin torunu. Babası hakim ve bugün Bulgaristan'da bulunan Tırnova şehrinde hakimlik yaparken Balkan Savaşı kopuyor ve aile Osmanlı topraklarında savaş olmayan bir yere babaannemin tayinini dedemin istemesi üzerine Halep civarındaki bir kasabaya geliyorlar. Orada dedem hakimliğe başlıyor. Fakat bir davalı şahıs dedeme rüşvet teklif edince dedem de diyor ki demek benim yüzümde rüşvet kabul edecek bir insanın manası varmış. Ben bu çehreyle hakimlik yapmamalıyım diyor. Sırf bu sebepten emekliliğine az bir zaman kalmışken istifa ediyor ve Antakya Ziraat Bankası müdürü oluyor. Dolayısıyla Cemil Meriç'in çocukluğunun Antakya'da geçmiş olması bir yerde dedemin hasta bir gurura sahip olmasından kaynaklanıyor. Aslında savaşlar olmasaydı muhtemelen biz de Balkanlarda yaşamaya bir süre daha devam edecek idik. Cemil Meriç çocukluğundan itibaren farklı merhaleleri kat ederek ilerleyen bir insan. Olduğu yerde kalmayan bir zekası var. Çocukluğunu tabii dedem Hacı, onu şimdi maalesef yerle bir olan Antakya'daki Habibün Neccar Camii'ne Cuma namazlarına mesela götürüyor. Reyhaniye'ye taşındıktan sonra ortaokula başlamadan hemen önce bir Arap çocukların çoklukta olduğu, Çerkezlerin olduğu bir muhitte Rumeli'den gelmiş bir çocuk kısa pantolon giyiyor ve yani farklı bir Türkçe konuşuyor. O dönemde Araplardan ve Çerkezlerden farklı olma idrakiyle bir Türkçülük dönemi yaşıyor. İşte Mehmet Emin Yurdakul'dan böyle bağıra bağıra şiirler okuduğu dönem.
Bence yıkıcı tenkitlerden çok aydınlarımızın elle vermesi, birbirlerine ne söylediklerine dikkat etmesi ve bu yalnızlıktan kurtulması kültürümüz için son derece zaruridir.
Türkçülük dönemi onun milliyetçilikle, Türkçülükle buluşmasını ve birleşmesini sağlamış. İlk yazılarından itibaren bu dokuyu, bu kokuyu alıyoruz.
Sonra tabii Fransız işgali söz konusudur Hatay'da ve o sırada Fransa'da bir sosyalist hükümet iş başındadır. Fransa'ya gidip gelen o bölgenin delikanlıları arasında sosyalizm itibar kazanmıştır. Ve Cemil Meriç de arkadaşlarının etkisiyle sosyalist ceryana muhabbet duyuyor. Hatta mesela Reyhanlı'dan Halep'e kadar gidip Marx'ın, Engels'in eserlerini alıp okuyor. Okulda kendilerinden küçük bir sınıftaki çocuklara da bu sosyalizmin heyecanıyla enternasyonali öğretiyor. Komünist marşını. Yani insanlığı komünizm kurtaracaktır mahiyetinde bir marş. Bu okul idarecileri tarafından duyuluyor. Cemil Meriç mahkemeye düşüyor, hapse giriyor ve mahkemede de Marksist olduğunu haykırıyor. Fakat çok sonradan öğrendiğimize göre mahkemede Marksist olduğumu haykırdığım zaman tek bir işçinin elini sıkmış değildim diyor. Kuşlara benzer kelimeler, odana dolarlar bir akşam. Nereden gelirler bilinmez. Kah çığlık çığlığadırlar, kah sesleri işitilmez. Çiçeğe benzer kelimeler, turuncu, erguvan, beyaz. Bir rüzgar sürükler hepsini, bulutlara güven olmaz. Bizim de ikinci adresimiz Sahaflar'da Nizamettin'in dükkanı idi. Hemen haber uçar gelir. O zaman böyle cep telefonları yok. Ama nasılsa melekler yetiştirir. Cemil Meriç böyle elleri titreyerek hemen pantolonunu giyer, ceketini giyer. Koşa koşa sahaflara gideriz. Ya da ders verdiği günler, dersten okuldan çıktıktan sonra mutlaka sahaflara uğrar. Yani annemle evlendiği zaman bir bavul kitapla gelmiş ama ahirete intikal ettiği zaman 11 bin ciltlik bir kütüphaneye sahipti.
Okuyamayan ama okuma aşkıyla dolu. Kitapları seven ama onları göremeyen. Kitlelere konuşmaktan büyük zevk alan fakat onların gözleriyle buluşamayan.
Esas olarak ilk önemli vasfı ciddiyetidir ve ülke insanının da ciddi olmasını, düşüncelerinde derinleşerek ciddiyete sahip olmasını telkin etmiştir. Cemil Meriç'in iki kitabının başlığını hatırlayalım. Ümran'dan Uygarlığa ve en son eseri Kültürden İrfan'a.
Ümran, İbn Haldun'un kullandığı bir kelimedir ve İslam medeniyetini ifade eder. Uygarlık, dil kurumu tarafından uydurulmuş olan bir kelimedir. Uygurlar en medeni Türk kavmi oldukları için oradan böyle bir benzetmeyle uygar kelimesini üretmiştir. Cemil Meriç'in son eseri ise Kültürden İrfana başlığını taşıyor. Bu kültürden vazgeçmek manasına değil, dünya kültürünü bilerek kendi irfanımıza sahip çıkmak manasınadır. Dolayısıyla irfan, kişi kendini bilmek gibi irfan olamaz. Biz kendisini bilmeyen insanlarız. İrfan dünyasının yeniden fethedilmesi lazım gelir düşüncesiyle kitabının en son kitabının başlığı da bu olmuştur. Benim kanaatimce 20. yüzyıl Türkiye Türkçesinin iki büyük üslupkarı vardır. Birisi Ahmet Hamdi Tanpınar, öbürü Cemil Meriç. Ahmet Hamdi Tanpınar daha dişil bir üslup, daha müennes bir üsluptur. Cemil Meriç daha müzekker, daha erkek bir üsluptur. Ve mesela bazı okurlarının kendisine de ifade ettiği gibi, hani gece delikanlı odasında Cemil Meriç okuyor. Birdenbire öyle bir cümle geliyor ki kitabı fırlatıp atıyor. Yani bu kadar okuruna heyecan telkin eden, bu kadar birebir onunla ilişkiye girebilen bir üsluba sahip.
Alevden oklar biliyorsunuz bu Cengiz Han'ın ordusunda ya da bazen eski Türklerin de yaptığı bir şey. Okun ucunu işte bir yanıcı madde bağlayıp onunla ateş ediyor, atıyorlar. Dolayısıyla diyelim ki şehrin içine düştüğünde bunlar yangın çıkartıyor. O şehri yakmaya başlıyor. Cemil Meriç'in de attığı alevden oklar bizim zihnimizde böyle bir yangın başlatmayı amaçlıyor. Vecizeleri var. Kısa, sert, en çarpıcı bir şekilde bir meseleyi toparlayacak ifadeler kullanıyor. Keskin bir dili vardı ve kurmak istediği dünyayı önce eleştirir. Yani bizim Türk kültür hayatını olsun, Batı hayatını olsun, Batı düşünce dünyasını olsun. Yani bir eleştiri şeyi her zaman söz konusudur. Çünkü yanlışı temizlemeden doğruyu söyleyemezsiniz. Şimdi Cemil Meriç'in derdi bu dil meselesiydi bir. İkincisi kültür hayatının çok çorak bir hale gelmiş olması. Buna mukabil hem Batı'da hem Osmanlı'da bunun çok daha zengin olduğundan dolayı onların incelenerek bugünkü kültür hayatımızın çapalanmasını istedi. Üçüncüsü, düşünce dünyamız çok tek boyutlu ve aşırı ideolojik bir hale gelmişti. Düşünce ideolojiyle aynı şey değildir. İdeoloji düşünceyi öldürür. Dolayısıyla İdeolojilerden kurtulmamız lazım. İdeolojiler idrakimize giydirilmiş birer deri gömleğidir. Bu deri gömleğini nasıl yırtacağımızı, nasıl parçalayacağımızı öngören bir takım düşünceleri geliştirmeye ve teknikleri bize öğretmeye çalıştı. Cemil Meriç gibi gözlerini kaybettikten sonra önceki performansının da üstüne çıkarak ve önceki birikiminin üzerine bir yeni farklı bir kat atarak devam eden bir başka aydın bulmamız mümkün değil. O bakımdan Cemil Meriç'in gözlerinin kapanması ona yeni bir dünyanın kapılarını açmıştır. Evet, bir insan için hele hele onun gibi 11 bin cilt kitap toplamış, bunları didik didik okumuş ve gözlerini bu yolda harap etmiş birisinin tam da verimli çağında 40 yaşına gelmekte olduğu bir tarihte gözünü kaybetmiş olması bir facia. Necip Fazıl'ın onun için söylediği söz çok muhterem bir sözdür. Kendisi de bunu çok sevmiştir. Allah'ın dış gözünü iç gözü açılsın diye kapattığı münevver, hakiki münevver.
Hakikatte mükafat bir kanat değildir fikir adamı için, bir zincirdir.
Tabii hayatı okumakla geçen bir insan ama gözlerinin 1955'te gözlerini kaybettiği zamana kadar hiçbir şekilde ihtimam göstermemiştir. Yani günün birinde gözlerim kaybolacak diye okumaktan <laughs> asla vazgeçmemiştir.
Görmezden gelindi. Yani Tanpınar'ın deyişiyle sükût suikastiyle mukabele gördü. Ama biraz konum değiştirince, bizim sağ camiaya doğru yönelince orada yeni kulaklar kendisine buldu. Dolayısıyla sağcı bir bakış açısına sahip değil Cemil Meriç. Muhafazakar, klasik manada muhafazakar birisi de değil ama daha çok audience'ı, dinleyicileri, izleyicileri sağ camiadan çıktı. Ama asıl o hepsine hitap eden, bütün Türkiye'ye hitap eden, bu ülkeye hitap eden bir aydın olmak için yola çıkmıştı ve şu anda artık o konuma doğru oturuyor. Hakiki yerine doğru ilerliyor Cemil Meriç.
Sağ ve sol şuursuz idraklerin emzirdiği iki kavram onun gözünde.
Akif'le Tevfik Fikret'i aynı bahçede buluşturmuştur. Yani bunlar ikisi evet kavga etmişlerdir ama birbirlerini daha iyi anlıyorlardı onlar. Nazım Hikmet'le efendim Necip Fazıl. Şimdi bunları solcular, Necip Fazıl'ı, sağcılar Nazım Hikmet'i okumazdı. Onun yazdığı yıllarda. Şimdi biraz daha sınırlar aşındı. Ama ikisinden de alacağımız şeyler varsa ve bu ikisinden aldığımız şeylerle biz kendimizi zenginleştirme imkanına sahipsek niçin bunları reddedelim ki kültür hayatımız zaten zayıf. Zayıf olan kültür hayatımızı bir de ortadan sağ sol diye böldüğümüzde büsbütün cılızlaşıyor. O bakımdan bu bağları kurmaya çalıştı ve bu dünyalar arasında kurmaya çalıştığı köprü onu akranlarından çok farklı bir mecraya sürükledi düşünce hayatımızda. Cemil Meriç bir yabancı ülke gibi Türkiye açısından. Aslında bu ülke ismini verdiği kitabında okur okumaz başka bir dünyaya sizi davet eder. O bizim alışık olduğumuz kültürel evrende yaşamıyor gibidir. Bambaşka bir dilden konuşur. Cümle kuruluşlarından fikriyatına kadar hepsi kendine mahsus bir dünyanın sözcülüğünü yapmaktadır.
Kendi kimliğini, kendi tarihini Cumhuriyet'le birlikte verilen özellikleri eleştirmiş ve yeni bir perspektif sunmuştur.
O bakımdan Cemil Meriç'i okurken yabancı bir ülkeye gitmiş gibi olursunuz. Hiç alışık olmadığınız vurgular, cümleler ve tespitler, yaklaşımlar, bunlar bizi hep bir keşif duygusuyla donatır ve o keşif duygusuyla kitabı baştan sona okuruz ve okuduktan sonra da Cemil Meriç'in üslubunun bir özelliği zihnimizde bir takım patlayıcı maddeler bırakır. O maddeler o anda patlamaz, daha sonra işte 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra patlayacak bazı atomlar zihnimize zerk eder. O bakımdan Cemil Meriç'i Türk kültür hayatında ben istisnai bir yere koyuyorum. Yani bir geleneği yok. Doğu ve Batı. Onun kafasında birleştirmeye çalıştığı bir dünya. Avrupa ve Hint yarı kürelerini birleştirmeye çalıştıktan sonra tabii gözleri kapandı. Gözleri kapanmasından sonra bu defa kendisinin Osmanlı olduğunu ve Osmanlı'nın aslında bizim Cumhuriyet kuşaklarının içine düştüğü o kısır dünyadan çok daha zengin, çok daha renkli bir imparatorluk dünyası olduğunu, diliyle, edebiyatıyla, düşüncesiyle bunu gündeme getirip en sonunda ben Osmanlıyım diyecek bir noktaya geldi. Dolayısıyla Cemil Meriç'in dünyasında Batı dünyalardan bir tanesi. Bu dünyalardan bir tanesi olarak ona gereken değeri verelim. Gerçekten güzel eserler, Victor Hugo'dan, Balzac'tan vesaire. Ama dünyanın sadece Batı'dan ibaret olmadığını bilelim ve bizim kendi kültürümüzü, kendi değerlerimizi ihmal etmeyelim. Bir İbn Haldun. Şimdi İbn Haldun'un fark edilmemesi Türk aydını için büyük bir ayıptır. Cemil Meriç bunu söyledi.
Cemil Meriç yalnız ama bütün zirveler yalnızdır. Bunu sakın unutmayalım. Yalnızlık bazen sizin kendi yarattığınız bir şey olmaz. Sizinle birlikte yükselenler yoksa eninde sonunda yalnız kalmaya mahkumsunuzdur. Ya da sizi aşağıya çekenlere karşı yalnızlık bir tercih sebebi olabilir.
Bu yalnızlığı gözlerini kaybettikten sonra daha da onun için kesafet kesbetti.
Cemil Meriç öncü olması sebebiyle yalnızdır. Toplumun anlamaması veya algılayamamasının sebebi de Cumhuriyet gibi bir yeniden inşa sürecinin güçlü, ağır ve zorlu ideolojik pratik uygulamalarından dolayıdır. Kapatılan gazeteler, kapatılan cemiyetler, Türk Ocağı dahi kapatılmıştır 32'de ki Cumhuriyet'in taşıyıcı organıdır aslında kuruluşunda da gibi. Cumhuriyet yeni bir tipte insan ve toplum yaratmak istemiştir. Cemil Meriç bu inşa sürecinin yanlışlarına dikkati çektiği için ana akım fikirde kendisine hemen kolay yol bulamamıştır. Hayatı boyunca bütün düşünceleri bir çizgi halinde bir araya getirmek, onları sistemleştirmek ve en önemlisi Cumhuriyet tarihinde Osmanlı'ya mesafe koyan Cumhuriyet'in kurucu iradesine ve idaresine karşı bir tepki taşır içerisinde. Nedir bu tepki? Biz Osmanlı'yı bir kalemde silip atamayız. Osmanlı bizim kökümüzdür. Selçuklu da kökümüzdür. Tarihimizi, kültür ve medeniyet birikimimizi bilerek bugüne taşımalıyız. Aslında isyan simgesi en güzel burada oturur. Cumhuriyet'in yerleştirmeye çalıştığı birey ve toplum tipine karşı yanlışlarını yüzüne vurur. Dil devriminden birçok kültürel kırılmaya kadar. Çünkü dilimizi kaybedince düşünce akışımızı da kaybettik der. Hint Edebiyatı'nı 64 yılında yayımladığında o kitabı diyor ki medeniyetin kaynağı sadece Batı değil, aynı zamanda Doğu da, Hint de bunun kaynağı. Orada Çin'i de işaret etmiş oluyor, bütün Asya medeniyetini.
Batı'nın batmakta olduğunu hissediyor Cemil Meriç ve Doğu'ya alakası uyanıyor. Bu alakanın sonucunda özellikle Hint edebiyatına, Hint fikriyatına merak salıyor.
Dolayısıyla karşımızda beyninin iki yarım küresini kullanan bir insan gibi dünyadaki bütün düşünce kaynaklarını batısıyla doğusuyla görebilen, okuyabilen, anlayabilen ve karşılaştırarak kendi Osmanlı kültür ve medeniyetine doğru yükselten, yücelten bir yaklaşım var. Bu bir ömür alıyor.
Çünkü onun bir ifadesi var. Aklım yönde, kalbim Büyük Doğu'da. Büyük Doğu daha sağ tandansı bildiğimiz, işte İslamcı ögelerin olduğu, Necip Fazıl'ın çıkardığı, Yön daha sol Doğan Avcıoğlu geleneğinin çıkardığı bir dergi 60'lardan sonra. Dolayısıyla burada Cemil Meriç diyor ki hem aklım hem kalbim bütün Türkiye'yi kucaklıyor. Ansiklopedist bir tarzı var. Özellikle Fransız ansiklopedilerini çok iyi okuyor. Bilginin hem genel hem özel yanıyla ilgilendiği için yazarlarının sadece bir kişi olarak tanımlanması çok zor. Ama bir Balzac aşığı olduğunu biliyoruz. Balzac'tan aldığı edebiyat, sosyal, fikri, sanatsal düşünce dünyasını entelektüel planda genişletiyor. İlk metinlerini yayımladığımızda onlarca farklı batılı aydından yararlandığını ortaya koyuyoruz. Ama en önemli noktası şu: bu metinleri okuyarak onların üzerine kendi bulunduğu coğrafyadan bir bakış geliştirmesi. Eğer sadece bir batılı olsaydı Cemil Meriç'in bir Fransızdan farkı olmazdı. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? 40'lı yıllardan 50'li yılların sonuna değin bu yolda ilerlerken birden bakıyorsunuz Hint edebiyatına yöneliyor. Hint edebiyatında 60-64 arasında 4 yıl boyunca Hint medeniyetiyle, fikriyle, düşüncesiyle. Dolayısıyla 64 yılında yayınlanan Bir Dünyanın Eşiğinde bugün o kitabın ismi. Hint Edebiyatı kitabında Doğu'ya da işaret ederek aslında eksenlerin farklılığına ve aynı zamanda bütünleşmesine dikkati çekiyor. Batı'yı yeşerten fikir dünyası Doğu'dan kaynaklar almıştır demek istiyor. İkinci kitabı Saint-Simon. Saint-Simon, Auguste Comte'un hocasıdır. Onun asistanlığını yapmıştır Comte. Diyor ki sadece sosyolojinin kaynağı olarak Comte'a bakmayın, onun bir hocası var. Saint-Simon asıl fikri altyapıyı o hazırladı. Sadece sosyoloji demedi ama bütün düşünce planında o var. Sonra 74 yılında Bu Ülke. Bu ülkede aforizma tarzında küçük küçük makaleleri ve bazı uzun metinleri bir araya gelmiştir ama bir kitap, yazı, yazarlık, kütüphane, bütün aklınıza gelebilecek bir entelektüelin karşılaşacağı bütün konularla bağlantılı bir metin olmuştur.
Gerçekten çok güzel bir metindir. O metin zaten bir giriş kitabı olarak görebiliriz. Daha sonra akabinde Mağaradakiler. Mağaradakiler kitabında yine Türk aydınına diyor ki mağaradan çık, bu karanlık alandan çık, toplumla buluş, ülkenle buluş, tarihinle buluş, coğrafyanla buluş, İslam'la buluş, Türklükle buluş, kendi kimliğinle buluş, farklılıklarını tanı. Yüzlerce aydının yetişmesine fiili ve dolaylı katkı sunarak bize müthiş ve mükemmel özellikleri olan, örnek alabileceğimiz muazzam bir miras bırakmıştır.
Ama bunlara gözyaşı dökmektense kazançlarımızı samimiyetle düşünmek ve çoğaltmak daha mükemmel bir hareket tarzı olur.